Değerli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sosyal medyadan size yönlendirilmiş olan sorular var bugün. İnşallah size hazırlamış olduğumuz fanustan bu kağıtları alıp soruları okuyacaksınız ve böylelikle bize soru yönlendiren takipçilerimizin sorularını cevaplayacaksınız.
Evet. İnşallah.
Arzu ederseniz hocam başlayabiliriz.
Evet, şuradan başlıyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli arkadaşlar, Allah Teala ifademizi, istifademizi bol eyleye. Allah Teala şu an Gazze'de cihad eden mücahit kardeşlerimize yardım eyleye. Allah Teala onları muzaffer eyleye. Allah Teala kadınlardan, yaşlılardan, çocuklardan yara almış, bir kez kalmış, mazlum kalmış tüm kardeşlerimizi bu konuda muvaffak eylesin. Allah Teala bir an önce bu musibetten onları kurtarsın diyorum. Nusratıyla, avnıyla, Kahhar ismiyle, Medet ismiyle onları muvaffak eylesin diyorum. Amin. İnşallah Teala başlayabiliriz. Hadis konusunda ihtisas, derinleşmek için ne yapmak gerekir? Nereden başlamak gerekir? Hadis ezberine gerek var mı? Evet. Hadis ilmine nereden başlayabilirim? Aslında bu soruyu soran kişiye biraz bağlamaktayım. Mesela soran kişi iptida düzeyinde mi ya da altyapısı kuvvetli olan birisi midir? Onu göz önünde bulundurmak gerekir. Eğer iptida düzeyindeyse ben İmam Nevevi Rahimahullahu Teala'nın Riyadu Salihin eserini mesela direkt öneririm. Ama Riyadu Salihin okumuş, Ezkar'ı okumuş, hadis altyapısı kuvvetli, kavi, böyle 3-4 yıl eğitim görmüş birisi soruyorsa ben Kütüb-i Sitte'yi öneririm. Ondan ötürü kişiden kişiye bu değişiklik arz ediyor. Bu vesileyle daha çok memleketimizi, Türkiye'mizi dikkate alarak ki genellikle soranlar iptida düzeyinde olduğundan ötürü ben İmam Nevevi Rahimahullahu Teala yani dört mezhep imamımızın ve bugün müntesiplerinin de ortak kabulü olan İmam Nevevi'nin El-Arba'in adlı eserini ve Riyadu Salihin'in kesinlikle ezberini öneriyorum. Oradan başlayabilir. Biz Riyadu Salihin'le ilgili burada bu vesileyle izahını yapmış bulunayım. Riyadu Salihin'le ilgili rahatlıkla ezberlemeleri adına müsnet tarzı bir riyaz hazırladık. Yani mesela birisi riyaz ezberlemek istiyorsa iki kelimeden üç kelimeye, dört kelimeye, bir satır, iki satır, üç satır, 1000 tane hadis sadece bir satırdan meydana gelecek şekilde hazırladık. İkinci cüz'ü de 3 ve 4 satırdan meydana gelecek şekilde hazırladık. Kişi ravilerin ismini ezbere bilsin diye Müsned-u Ebu Hureyre, Ebu Hureyre'nin adı altında cem ettik. Ya da Ayşe annemizin adı altında cem ettik. Bu vesileyle ona ulaşabilirler. Zaten biz kendi sosyal medya hesaplarımızda bütün öğrencilerle bunu paylaşıyoruz. Oradan başlayabilirler. Dilerlerse Muhtasar-ı Riyad-ı Salihin dediğimiz bir eser var. Yaygındır. Yeni çıkmış. Özellikle tercümesi de yapıldı. Oradan da başlayabilirler. Ama ben hadise başlamak istiyorum diyorsa bir rehber olmadan kesinlikle başlamasın. Her zaman diyorum, hadis metinlerine şerhler olmadan, bir rehber olmadan başlayan bir müddet sonra müçtehit diye önümüze çıkar. Hadislerin öyle tehlikeli bir yönü var. Nasıl ki mealcilik, hani şey olmadan, tefsirler olmadan, rehber olmadan başlayan mealci diye önümüze çıkıyorsa iptida düzeyinde olanlar bir hoca, bir rehber olmadan başlamasınlar.
Bunu kesinlikle öneriyorum. Ha ben bir seviyeye geldim, medrese çıkışlıyım ama kendim okumalar yapabiliyorum diyorsa Kütüb-i Sitte'nin tamamı şerhleri var. Şerhleriyle hızlı bir şekilde okumalar yapabilir. Yaptıktan sonra takıldığı yerleri not alsın, sonra bir hocaya gitsin, toptan bir şekilde o müşküllerini çözmeye çalışsın. Misalen mesela çok muhterem hocalara ben Diyarbakır'dan İstanbul'a geldiğimde zorlandığım yerleri topluyorum, geliyorum hocalara soruyorum, bu şekilde çözüme kavuşturuyorum. Genel manada vereceğim cevap budur. İkinci sorumuza geçebiliriz. Rivayetler vahiy ise Yahudiler veya Hristiyanların Mişna, Talmud, Yuhanna gibi başlıca kutsal saydıkları kitaba iman etmeleri doğru mu? Biz İncil'i ve Tevrat'ı kabul ediyorsak onların rivayetlerini de kabul etmemiz gerekmiyor mu diye bir kardeşimiz sual etmiş. Evet. Bu konuda net bir hadis var. İmam-ı Buhari'de geçiyor ve dört mezhep imamımız ve dahi itikadi manada bize rehberlik eden tüm alimlerimiz diyor ki şu hadis bize kafi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki "Kulu amennâ billahi ve ma unzile ileyna." Biz Allah Teala'nın bize indirdiğine iman ediyoruz ki Tevrat'ta tahrif edilmemiş olanlara iman etmiş oluyoruz ki tahrif olunmuş şeylere de iman etmemiş oluyoruz. Çünkü biz hangisini tahrif edildiğini, hangisini tahrif edilmediğini bilmiyoruz. Bundan ötürü Allah Resulü çok kuşatıcı, Buhari'de geçen bir hadiste diyor ki "Kulu amennâ billahi", Allah'a iman ettik ve ondan indirilene iman ettik. Şimdi biz Tevrat'ta da İncil'de de eğer tahrif edilmemişse iman ediyoruz. Ama neresi tahrif edilmiş, neresi tahrif edilmemiş onu bilmiyoruz. Çünkü Yahudiler öyle bir suikast düzenledi ki bu kutsal kitaplara, haliyle bunu tespit etmemiz mümkün değildir. Mesela bizim günümüzde de bazıları Kur'an-ı Kerim'e tahrifle yaklaşıyor ama bilmana ancak yapabiliyor. Lafzan yapamıyor ama Tevrat'la İncil bundan halas olamamış. Lafızları <laughs> tahrif edilmiştir. Peki bu Hazreti İsa'nın, Hazreti Musa'nın ve dahi diğer peygamberlerin rivayetleri günümüze sağlam gelmişse iman etmemiz gerekiyor mu? Hazreti İsa Aleyhisselam Peygamber Efendimiz Muvatta adlı kitapta İmam Malik cem etmiş. O kitapta Peygamberimiz diyor: La tanzuru fi zunubin nas keennekum arbabun. İnsanların günahlarına bir ilahmışsınız gibi bakmayın. Bir kul edasıyla değerlendirin. Ve Allah Resulü diyor ki bu İsa Aleyhisselam'ın sözüdür. Peygamberimiz bize sağlam geldiğini aktarıyorsa biz olduğu gibi iman ederiz. Ama Peygamberimiz dışında Yahudiler aktarıyorsa biz buna nasıl iman edelim? Çünkü Tevrat'la İncil'e kıymış bir adam nasıl kendi peygamberlerinin sözlerini tahrif etmemiş olacaklar? Bundan ötürü kesinlikle Peygamber Efendimiz selametini ya da diyelim ki sahabe-i kiram Kur'an'ın özüne tezat oluşturmuyor, alabilirsiniz diyorsa alırız. Bir de ikinci bir hadis daha var. Belli ve anni velev aye ve hadisu an beni İsrail'e ve la haraca. Benden bir ayet de olsa tebliğ edin ve Beni İsrail'den aktarın. Yani ne demek? Allah Resulü diyor ki Beni İsrail'den gelmiş çok güzel vakalar var. Alıp aktarabilirsiniz. Biz buna İsrailiyat diyoruz. İsrailiyat eğer Kur'an'ın ruhuna, eğer sünnetin ruhuna tezat oluşturmuyor. Ka'b-i Ahbar anlatmış ya da Hazreti Abdullah bin Selam mesela. Sonradan İslam'a girmiş çok bilgin bir Yahudi. Hazreti Ömer Ka'b-i Ahbar diyor ben böyle bilgin bir genç Yahudi görmedim.
Bunları aktarıyorlar ve bunlar mümin, bunlar Kur'an'ı okuyorlar, sünneti de görmüşler, İsrailiyat aktarıyorlar. Eğer Kur'an'ın, sünnetin ruhuna tezat oluşturmuyorsa olduğu gibi alabiliriz. Çünkü Allah Resulü Buhari'de diyor ki وَحَدِّسُ عَنْ بَنِي İsrail'e وَلَا haraca. Bu şekilde olursa olur. Selef-i salihin de onaylıyorsa ve Kur'an sünnet ruhuna tezat oluşturmuyorsa diyorsa ama ona iman edercesine değil. Kur'an'ın ve sünnetin ve da İslam'ın bir sabitesiymiş gibi asla almayız. Alırız nasihat diye minberlerde, kürsülerde anlatabiliriz. Bunda hiçbir beis yoktur inşallahü Teala. Bir diğer sorumuza inşallah Teala geçebiliriz. Allah Teala faydalı kılsın. Kıyamet alametiyle ilgili hadislerin derli toplu bir şekilde ele alınıp yazıldığı Türkçe bir kaynak tavsiyesi olur mu? Kıyamet alametiyle ilgili Türkçe yoksa Arapça olarak hangisi tavsiye edilir? Maalesef bu konuda muazzam bir mağduriyet var. Yani diyebilirim ki belki de kürsülerde, minberlerde ve dahi vaaz kürsülerinde en çok da uydurma konusunda mağduriyet orada yaşanıyor. Çünkü Mehdi Aleyhisselam'la ilgili, Hazreti İsa ile ilgili veyahut kıyamet alametiyle ilgili Deccal olabilir, Dabbetul Arz olabilir. Bununla ilgili net naslar olmadığından ötürü sahih naslar da o uydurma naslar arasında, hadisler arasında can çekişiyor. Diyelim ki 30 tane uydurma hadis var ise bir iki tane sahih hadis orada var. Kişi ben hangisini alabilirim, hangisini almamam gerekir dediğinde bunu ayırt edemez. Peki bu noktada net sahih bir şey var mı? Var. İmam Ebu Davud Rahimahullahu Teala'nın kendi süneninde ayırmış olduğu bir bölüm var. Kıyamet alametiyle ilgili melahim dediğimiz, fiten dediğimiz ve bugün bu tercüme edilmiş, hatta müstakil eser olarak alınmış, tercüme edilmiş. Onu olduğu gibi tavsiye edebilirim. Kütüb-i Sittelerde eğer takat getirebiliyorsanız melahim ve fiten bölümlerini bu konuda okuyabilirsiniz. Zannederim en sağlıklı bilgi oralardan alınabilir. El Cami'ul Kebir olabilir ya da El Cami'ul Sagir olabilir ya da Tabarani olabilir, Beyhaki olabilir. Bunlar ihtisas ehline yönelik yazılmıştır. Tenkidi bilen, senedi bilen, şunları bilen. Siz buralardan aldığınız zaman bu sıkıntılı oluyor. İşte hocam Ehl-i Sünne vel Cemaa'nın kaynaklarında geçiyor. Mübarek. Bu kitaplar Ehl-i Sünne vel Cemaa'nın kaynaklarında geçiyor ama bu alimler biz sahih kitapları yazıyoruz demediler. Biz bu konuda mesela İmam-ı Tabarani diyor ben her duyduğumu buraya aldım. Benim buna dikkat edin diyor. Benim kitabıma yaklaştığınızı her hadisi olduğu gibi almayın. Çünkü ben her duyduğumu burada amacım cem etmek. Bir arada toplamak. Siz melahim fitenle ilgili orada binlerce hadis görebilirsiniz. Olduğu gibi getirir aktarırsanız bu da sıkıntılara gebe olur. Bundan ötürü bunun üstesinden gelemeyiz. Bu vesileyle İmam Ebu Davud Rahimahullahu Teala'nın kitabını öneriyorum. Ben bu konuda bir çalışma yapıyorum. Dua edin inşallah muvaffak olayım. Hakim Müstedreki'nden Fiten Melahim'le ilgili bölümü cem ettim. Ebu Davud'un o kısmını da aldım ve Kütüb-i Sittelerde çok üzgün, güzel yerleri de aldım. İnşallah Teala en yakın zamanda bunu yayınlarsam hem Türkçesi hem de Arapçası şerh edilmiş bir şekilde biz bunu hadis ve siyer araştırmaları olarak yayınlayabiliriz. İnşallah Teala. Ama deseniz ki şu an piyasada İmam Ebu Davud Rahimahullahu Teala'nın Kitabını öneriyorum. Evet. Bir sonraki sualimize geçebiliriz. Allah Teala'nın şirk dışında affetmeyeceğini kesin bir şekilde belirttiği bir günah var mı? Kul hakkı meselesini biliyorum demiş bir kardeşimiz. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de zaten ifade ettiği gibi kardeşimizin de Allah Teala şirk dışında her şeyi affeder. Şirk değilse bunun haricinde Allah Teala'nın inisiyatifine kalmış. Allah Teala isterse kıyameti kübrada onu affeder. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Zat-ı Aliyeler birisini öldürmüş ya da diyelim ki kendisini intihar etmiş. Mesela bizim toplum, bizim örüfte şöyle deniyor. İşte intihar eden ebediyen cehennemlik. Bu tamamen sedde zeraya, tamamen önüne geçmek için ortaya atılmış bir nasihattır. Ama Nas'ta Peygamber Efendimiz ebediyen cehennemdir bir ifadesi yok. Bu konuda Abdullah İbni Abbas rahimahullahu teala'nın bir görüşü var. İşte bu konuda birisini öldüren وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا ayetini وَمَنْ قَتَلَ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا getiriyor. Kim bilerek bir mümini öldürürse ayetini dayanıyor. Biz bu ayeti mensuh sayıyoruz. O ise mensuh olmadığını ifade ediyor. Allah Teala şirk dışında her şeyi affedeceği ayeti nasih kabul ediyoruz. Bunu mensuh kabul ediyoruz. Bu vesileyle şirk dışında her şeyin kabul olunacağı, yani şirk dışında her şey affedilebileceği konusunda alimlerimiz görüş belirtiyorlar. Bazı kal, kil ya da çok otoriter alimlerimiz de İbn Abbas'a katıldığını görebiliyoruz. Biz her zaman bu konuda cumhura bakarız. Allah Teala'nın rahmeti günahlarımızdan çok çok daha büyük. Bütün insanlığın günahını toplasanız okyanusta düşünün bir damla demek. Denizde bir damla. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Allah Teala'nın kudretini ifade etme adına bazen böyle sahabeyi alır şöyle yapar. Parmağını daldırır, çıkarır, der ki işte bir damla su. Yani denizde parmağını daldırın çıkarın, Allah'ın rahmeti yanında günahlarımız böyledir. Ondan ötürü şirk dışında Allah Teala her şeyi affedecek. Hadislerde rahatlıkla görebiliriz. Ama hocam bazı hadisler diyor ki haliden muhalleda ya da ebeden deniyor. Arapçada ebeden dendiği zaman o kadar uzun içinde kalacak ki bir daha çıkmayacağım kanaatine varacak. O manada kullanıyor. Yoksa değil ki ebediyen. Çünkü bu konuda kamuslara baktığımız, lügatlara baktığımızda bunu rahatlıkla görebiliriz. Mesela gramerde len diye bir harf var. Len akume. Hiçbir zaman kalkmayacağım buradan. Yani ebeden asla kalkmayacağım. Bu ne manaya geliyor? Yani ben burada bu programı yaptığım müddetçe kalkmayacağım. Ama birazdan tabii ki kalkacağım. Evime gideceğim, yatacağım. Yani bir hayat önümde duruyor. Bu şu manaya geliyor yani. Eğer biz desek ki yok Arapçada olduğu gibi kabul edelim dersek o zaman ben ömür boyu buradan kalkmamam gerekiyor. Ölene kadar burada oturmam gerekiyor. Onun için Arapçada ebeden kelimesi her zaman ömürlük manasında gelmiyor değerli izleyici kardeşlerim. Bir diğer sualimize geçebiliriz. Bir kardeşimiz ne demiş bakalım. Kelam ehli kaynak olarak Kur'an'ı kullanırken neden hadisleri kullanmıyor? Bence kullanıyor. Soran kardeşimiz galiba denk gelmemiş. İmam Gazali rahimehullahu teala bir kelam ehli. İmam Gazali rahimehullahu teala'nın ihyası ortada. İmam Gazali hadisleri kullandığı kadar, yani kitaplarında değerlendirdiği kadar, intikali yaptığı kadar kim yapabilmiş? Fahreddin Razi Eşşafii rahimehullahu teala belki kelam konusunda zirve şahsiyetlerden birisi. Allah aşkına onun tefsirine baktığınız zaman hadislerle donatılmış bir kitap Göremiyor musunuz? Yine kelam ehline baktığınız zaman bunu göremiyorsunuz. Eğer Mutezile'yi kastediyorsanız ki ilk kelam, ilk üç asır Allah Resulü diyor ya hayrul kuruni karni thummellezine ba'dun thummellezine ba'dun. O ilk nesil, üç nesil. Eğer onu kastediyorsanız o dönemde zaten kelam gelişmiş değildi. Eğer İmam Şafii, İmam Ebu Hanife yani Kur'an yaratılmıştır mihine olayı dediğimiz dönemi kastediyorsanız doğrudur. O anki düşünceye, ideolojiye kelam ehli denmekteydi. Mesela İmam Şafii rahimehullah teala diyor benim onlar hakkında hükmüm çocukların ellerine bir ip verilip boynuna takıldıktan sonra Bağdat sokaklarında gezdirilmesi. O sünnet-i seniyi kabul etmeyen, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a karşı müstekbir davranan kelam ehli o günkü kelamcılara denmekteydi. Zaten Mutezile'yi bugün reddetmiyor muyuz? Mutezile akılcı bir ekoldür. Mutezile diyor ki Kur'an ne diyorsa o. Hadis-i şerifi de mütevatir olmak kaydıyla kabul ediyoruz. Ve Mutezile'nin 22 kolu var. En şiddet olanı Nazamiye'dir. Bugünkü mealizm dediğimiz sünnet münkiri 40 yıla aşkındır ilahiyata cirit atan bu ekol da zaten Mutezile'nin bir devamıdır. Mutezile'nin muteber yani ilk nesil uleması aslında çok donanımlıydı. Muteber şahıslardı. Gittikçe 22 kola ayrıldı ve neredeyse sünnet-i seniyi inkar etmeyen bir kolu kalmadı zamanla. Bundan ötürü eğer kelamcı denmekle onlar kastediliyorsa zaten ehl-i sünne vel cema'a onları reddediyor. Batıl olmakla zaten ulema onları tescillendirmiş. Ama eğer bugünkü kelam ehli kastediliyorsa kesinlikle hadisi değerlendiriyorlar, kitaplarında konuşuyorlar ve nakiller öyle böyle değil getiriyorlar ve kitaplarında hadisler üzere yorum yapıyorlar. Bundan ötürü bu ikisini ayırt etmek gerekir. Son zamanlarda işte kelam ehli ehli ifsadattır diye bir ekol çıktı. Bu da doğru değildir. Yani kelam ehli olmazsa ümmeti Muhammed ne yapabilir diye bir ekol da çıktı. Bu da yanlış bir şeydir. Hadis nasıl ki işlevini görüyorsa, tefsir işlevini görüyorsa, diğer alan işlevini görüyorsa kelam da kendi işlevini görüyor. Yani ulûm-i İslami müdafaa etmekle efendim sahada, piyasada görüyoruz ve onları ötürü biz kelama kıymet bindiriyoruz. Onun haricinde bütün ilimleri kelama hasretmek doğru değil. Nasıl ki hepsini hadise hasretmek doğru olmadığı gibi ve nasıl ki mealizm gibi Kur'an'a hasretmek doğru olmadığı gibi. Sevgili kardeşlerim, bir diğer sorumuza geçebiliriz. Mealizm neden yayıldı? Neden buna set çekilmedi? Bu basit tefekküriyat nasıl cazibelik kazanabiliyor? Bunlarla mücadele etmenin yolu nedir? Şeyh Mücir Hazretlerini ziyaret ettim. Bizim ülkemizdeki mealizmin ne olduğunu ona aktardım. Mealizmin hacmini anlattım. Mealizmin tefekküriyatını anlattım. Bana dedi ki mealizm kaya üzerindeki toz gibidir ülkenizde. Ona o kayaya su dökerseniz Allah'ın izniyle temizlenecek. Ne demek istedi? O kadar basit bir fikre sahip bir mealizm var ki oryantalist, misyoner dediğimiz ya da diyelim ki Mısır'da mümbit olan, Hindistan'da mümbit olan mealizm var. Onlar gibi dedi güçlü değil. Su dökerseniz hepsi gider. Çünkü bunların altyapıları kuvvetli değil. Bunlar senet üzerinden hadislere saldırmıyorlar. Akla ters, tecrübeye ters, tıbba ters diyerek hadisleri reddediyorlar. Siz bunların ters olmadığını başka nakillerle tespit ettiğinizde zaten hepsi dökülecektir.
Ki günümüzde mealizm 40 yıla aşkındır ilahiyata cirit atıyor. Dikkat edin, gittikçe zayıflıyorlar. Çok çok böyle baş olan adamlar gittikçe zayıflıyorlar. Kitle kaybediyorlar. Kaybettikçe kemalizme doğru kayıyorlar. Bunu da rahatlıkla görebiliyoruz. Biz de şunu söylüyoruz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a kafa çekmiş hiç kimse ayakta kalamaz. O kafa da sağlıklı kalamaz. Ondan ötürü bununla mücadele etmenin tek yolu, onlar umumda bu hatayı yaptılar. Biz de umumda tasfiye etmek zorundayız. Mustafa Sibai diyor, onlar gibi yumuşak olacağız. Nasıl onlar gülerek gençleri aldatıyorlar, biz de gülerek onlarla mücadele edeceğiz ve mücadele ederken saldırgan olmayacağız. Mümkün mertebede onları sahaya çekeceğiz ve onlarla fikirlerimizi Allah'ın izniyle masaya koyarak o mücadelemizi vereceğiz. Gelmiyorlarsa onların görüşlerini siz tasfiye edin, yanlış olduğunu kanıtlayın. Zaten bunu ümmet görecektir. Ve en son diyor ki mealizmi bitirmenin tek bir yolu Tevrat ve İncil'in içinde sıkıntıların olduğunu konuşmak. Eğer bir gün o aşamaya gelirsek mealizm, oryantalist ya da misyonerlik diye bir akım kalmayacak. Çünkü sürekli onlar saldırıyor, biz savunuyoruz. İnşallah bir gün taarruz, Allah Resulü diyor ya kunna nagzuhum. Hendek'ten sonra, bundan sonra biz taarruzda olacağız. Hakikaten ondan sonra taarruz ehli imanın, ehli İslam'ın inşallah Teala Türkiye'de de yakındır. Artık mealizm savunma pozisyonuna geçti ve bunu bütün gençlik de görüyor. Allah Teala ehli imana selamet versin. Bir diğer sualimize gelelim inşallah Teala. Bir kardeşimiz şu şekilde sual etmiş. Hocam ben üniversite okuyorum. Hocamız kitapların fotokopisini çektirmenin kul hakkı olduğunu ifade etti. Ben de fiyatı yüksek olmasına rağmen orijinalini aldım. Ama arkadaşlarım kitabımı alıp fotokopisini çekmek istiyorlar. Ben de kırmak istemiyorum. Kıramıyorum, veriyorum. Hocam gerçekten kul hakkı mı? Böyle durumlarda ne yapmamız gerekiyor? Eğer turas klasik bir kitapsa bir kitap evi istediği kadar desin. Mesela diyelim ki Selef-i Salihinden kalmış. Siz o kitabın kitap evinin bastırdığı değil başka varyant ya da başka baskılarına ulaşıyorsunuz. Bunda beis yok. Ama diyelim ki muasır bir alim yazmış. O kitap eviyle anlaşmış. Ben müsaade etmiyorum ve kitap evi de ticaret zaten niyetiyle yapıyor. Ve bu konuda orada not bırakıp kul hakkıdır, yapana hakkımızı helal etmiyoruz diyorsa kesinlikle kul hakkıdır. Hakka girmemek gerek ve bu konuda yapıldığı zaman o kişilerin vebal altında kalacağını bizim ulemamız ifade etmişler. Çünkü bu kitaplar infak edilmemiş. Ticaret niyetiyle kitap evlerine dağıtılıyor. Ticaret niyetiyle kitap evlerine, o raflara konulmakta. Siz bunu yaptığınız zaman o ticaret ciddi manada zarar görüyor. Bu vesileyle eğer not bırakmamış ve bu konuda ulu ortama salıp vermişlerse bunda beis yok. Ama not bırakmışsa kesinlikle vebaldır ama bilmiyorsunuz. Acaba helal midir değil midir bilemiyorsunuz. Bu konuda kitap evine ulaşmak gerek. Bu konuda müsaadeniz varsa, eğer yok diyorsa yine basamazsın. Biz helala helal, harama haram demek zorundayız. Eğer gevşetmeye çalışırsak Allah muhafaza, Allah Teala bu konuda kıyamet gününde Allah Resulü diyor ya men üftiye bi fütye gayri tebetin fe innema ismuhu ala men efta. Yani diyor kim isabetsiz bir fetvayla bilgilendirilirse diyor kıyamet gününde fetva Veren kişidedir vebal, günah. Bundan ötürü bizim ulemamız bu konuda net ifade etmişler. Bu kitap dışında herhangi bir şey de olabilir. Bu caiz değildir. Eğer kitap evi bunu belirtmişse ya da böyle bir kanıya varmışsanız, aksi halde eğer böyle değilse yapabilir. İstediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.